Sakarya'dan, Geyve'den hepinize selamlar. Arkadaşlar sizlerle uzun zamandır istediğiniz Tesla ile vlog çekmiyorduk. Bakın arkamdaki Tesla ile bugün tatile gidiyoruz. Aslında tatil dediğim bizim burada genelde yüzmeye Kerpe, Kandıra Kerpe'ye gidiyoruz. Bakalım deniz nasıl? Hep beraber ailecek bir seyahat edeceğiz. Hafta içi gidiyoruz ki özellikle çok kalabalık olmasın diye bir gün ayarladık. Hepimizin boş vaktinin olacağı. Ailecek bindik Tesla'ya ve tüm imkanlarını kullanarak Tesla'nın şu anda... Evet. Kameraya mı nereye selam verdi bilmiyorum arkadaş. Belki petrol vermiştir. Tesla'nın tüm bagaj imkanlarını kullanarak şarjını %100 fullleyerek yolumuza başlıyoruz. Umarım keyif alacağınız vlog olur. Ben sizlere an be an kaydetmeye çalışacağım. Ailecek olduğumuz için çok fazla görüntü alamayabilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Aslında sizlere arkadaşlar şöyle hemen bir Tesla'nın ön bagajının halini göstermek istiyorum. Bakın <laughs> kilimler, işte kahveler. Ayrıca Renault'un bir lansmanında teşekkür ederim. Tekrar bir bizlere dondurucu vermişlerdi. Böyle güzel bir saklama kabı verilmişti Renault'dan, Dacia'dan. Hatta burada amblemi vardır. Bir göstereyim size. Ben bunu çok beğeniyorum da o yüzden. Evet. Bakın Dacia'nın sembolünü göreceksiniz. Bir lansmanda hediye edilmişti. Çok keyifli bir ürün. Bunun içine dondurucularımızı koyduk. İçeceklerimizi alacağız orada sahilde. Güzel bir zaman geçirmeye çalışacağız. Ön bagajımızı kapatalım. Şöyle aracı sizlere dışarıdan bir göstereyim. Tesla'yı çok seviyorum. Bence müthiş bir görüntüsü var. Tasarımını beğeniyorum. Beğenmeyenleriniz elbette ki fazlasıyla var ama bence güzel bir araç. Şu anda arkadaşlar tamamen doluyor. 5 kişiyiz. Aracın zaten biraz arkası oturduğunda görüyorsunuz. Ama performansta hiç kayıp yok ya. İşte bu çok keyif veriyor insana. Şöyle arkaya geldiğimizde sizlere arka bagajı da hızlıca göstereyim. Bakın eşyalarımızı böyle rahatça serdik. Şimdi burada bu kadar az eşya var zannetmeyin. Eşyanın birçoğu da arkadaşlar şuradaki büyük bagajda. Ben hepsini kaldırmak istemedim şimdi. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz arkadaşlar. Umarım keyifli bir gün olur. Bakalım Kerpe'de su sıcaklığı nasıl? Sakarya'da yaşayan arkadaşlarımız da bence merak ediyorlardır. Yüzmeye gitmek isteyenler için aslında öneri babında olacak. Hemen sizlere içeriği göstereyim. Şu an klimamız çalışıyor. Müziğimizi kapatalım. Sizlere bilgi vermek istiyorum. Bu yeni ekranımız Tesla'larda güncellemeye beraber geldi. Hemen bir haritaya ulaşmak istiyorum şöyle sizlere. Evet, nereye gidiyoruz? Hemen yazalım. Gömülü navigasyon ve üzerine trafik bilgisi vermesi çok çok güzel. Kerpe plajı diyoruz. Bakın aslında Sakarya'nın neredeyse en güneyinden, Sakarya'nın da kuzeyi var bu bölgelerde. Yani Karasu bölgesi var ama biz artık İzmit tarafına geçmiş olacağız. Kerpe İzmit'e bağlı sınır ilçelerden biri aslında. 1 saat 20 dakika yolumuz var. Tam saat 2 gibi oralardayız. Biraz daha hızlı gitmeye çalışacağım. %79 batarya kalır diyor. Bakalım neler olacak. 84 kilometrelik bir yolumuz var. Şu an %98 arkadaşlar batarya oranımız. Menzil olarak ne gösteriyor? 488 kilometre menzil gösteriyor. Bunu da merak edenleriniz olabilir. Yolculuğumuz başlıyor. Yakıt bilgilerinden de sizlere arkadaşlar ayrıca bahsedelim. Şöyle Geyve'den yolumuza başlayalım. Bugün trafik oldukça kalabalık.
Evet, Dacia'ya teşekkürler. Yol verdi bizlere. Bu araçla yola bağlanmak bir oyun. Hiç ağırlığın önemi yok arkadaşlar. Ve daha dip gaz yapmadım halde. Evet arkadaşlar, biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Biraz daha performanslı bir şekilde devam edeceğiz. Ben sizlere görüntüler alacağım. Bakalım deniz nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Karaçam'a geldik. Şu anda Adapazarı'na doğru ilerliyoruz. 11 ya da 12. kilometredeyiz. Her şey yolunda, yol çok fazla trafik yok hafta içi olduğu için. Bakalım asıl deniz yolunda yoğunluk nasıl olacak? Burası şimdi gidiş gelişli olacak. Güzel bir yol güzergahı var orada. 18. kilometredeyiz. 10 dakikadır yoldayız. 192 yani 19.2 yakıyoruz. Güzel bir değer. Zaten bu arabanın genel ortalaması her zaman 18'dir. Ben öyle yakıt değerlerine bakarak da sürmüyorum. Bu arabanın keyfini çıkarmaya bakıyorum. O performansın 4x4'ün keyfini çıkarmak lazım. Cama taş geldiğinde endişelenmiyoruz. Çünkü camımız zaten kırık. O yüzden kaybedecek bir şeyimiz yok. Biraz önce olduğu gibi. Ama cam yakında değişecek. Sipariş geçildi. Bekliyorum. Cam bekliyorum. Bütün Tesla'ların camı kırık arkadaşlar. Tesla aracı olup da bizi izleyenler varsa yorumlara yazsın. Kimle konuşsam camı kırılmış. Şimdi artık otoban köprüsünün üzerinden geçiyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Adapazarı'ndan ayrılıp önce Korucuk yolundan gidiyoruz. Sonrasında Kaynarca Kandıra yolu üzerinden devam edeceğiz.
Çıkmıştı.
Arkadaşlar dış çekim yaparken bir tır selam vermişti ya. Arkadaş galiba takipçimiz gene selam verdi. Yetiştik ona. Şimdi şehir içine geldik. 25. kilometredeyiz. 16 dakikadır yoldayız ve hemen yakıtımız 16.6'ya yani 166 watt saat bölü kilometreye düştü. Navigasyon buradan gitmemiz gerektiğini söylüyor. Biz de ona uyuyoruz. Google Maps'i kullanıyor. Şu anda Orman Parkı'nın yanından geçiyoruz. Şimdi Korucuk yolundayız. 33. kilometreye geldik. Şehir içinden artık ayrılıyoruz yavaş yavaş. Evet, burada arkadaşlar 80 kilometre ve burada radar oluyor, bilginiz olsun. Şöyle aracımızı otopilot alalım hatta. Mesafemize bakalım ne kalmış yolumuz. Şu an telefonu algıladığı için Tesla maalesef engel olamıyorum. Bak. Maalesef telefonla oynamanıza izin vermiyor arkadaşlar. Kameradan sürekli izliyor. Şöyle kapatayım. Şimdi buradan ayrılıyoruz. 49 kilometre yolumuz kaldı. 48 dakika. Saat 1.46'da Kerpe'deymişiz.
Gerçekten.
MG'lerin tasarımını çok beğeniyorum. En uygun fiyatlı elektriklerden biri. Şimdi buradan Kuzey Marmara'ya da bağlanabiliyorsunuz. Ancak biz bakın Kaynarca Kandıra istikametinde ilerleyeceğiz. %88 bataryamızla artık Kandıra yolundayız. Kaynarca yolundayız. Sonra Kandıra olacak. Evet arkadaşlar, takipçi arkadaşlarımızla karşılaştık. Taigo'ları gayet güzel gözüküyor. Onları da videoya ekleyeyim.
Onlar da bizim videoyu çekiyorlar. Maşallah arabaları gayet güzel. 1.5 galiba performanslı gidiyorlardı. Onlara da buradan selam olsun. Videoda izlerler kendilerini. Arkadaşlar yıllarca şu bayırı çıkmak için debelendik. Yemin ederim arabaların hiçbiri çekmiyordu. Şurası çok zıplıyor, biraz yavaşlayayım. Hep bana burada böyle bu bayır kötü anı olarak kalmıştır. İşte sağ şeritten. Burası bayağı diktir bu arada. Hani bu tarafta yaşayanlar bileceklerdir. Ancak Tesla için bir bayır diye bir şey yok. Ne kadar zorlanıyorduk ya. İşte tork çok önemli. Arkadaşlar arkayı tam gösteremiyorum ama şu anda bir Togg, bir Taigo, bir Tesla, üçümüz gazlayarak gidiyoruz. Umarım buralar falan yoktur buralarda. Hatta şöyle, evet 3T değil mi? Şöyle kameradan açarsam bak Taigo'yu görürsünüz burada. Şimdi Kaynarca'ya geldik sayılır. Hep performanslı geldik. %80 bataryamız var şu anda. Kısa bir süre içinde zaten Kaynarca'da olmuş olduk. Şu anda saat 13.11. Böyle ilçe girişlerinde dikkat edin arkadaşlar. Işıklarda bazen kurallara uymayanlar olabiliyor.
Sakin bir ilçe.
Arkadaşlar şu an 63. kilometredeyiz ve artık Kaynarca'dan ayrılıyoruz. Bu bayır da cidden çok araçları zorluyor. Burada geçen bir tır denk geldi. Bayağı arkasında kuyruk oldu. Allah'tan ben kurtuldum hemen geçip. Şimdi artık gidiş geliş yollara başlıyoruz. Benim çok keyif aldığım, sevdiğim yerlerden biri bu yoldur. Bu yolda manzaraya doyuyorsunuz. Böyle sol tarafınız Windows tarlaları. Önünüz kıvrılan yollar. Yakın zamanda galiba buraya genişletecekler. Bu sağ taraf normalde hep böyle otluk bir yerde. Ekstra bir genişletme yapılacak gözüküyor. Sakin, güzel yerleşimler. Bakın şu güne bakanları, ayçiçekleri. Aslında bir tane alıp çitlemek lazım. Şu an olmuş mudur bunlar?
Yakınlar evet o ama daha toplanmaz.
Evet, olmadı.
Tamamen kuruyacak.
Bizim başlarda vardı eskiden. Şimdi niye ekmiyoruz anlamıyorum ki.
Nurhan biz ekelim Oğuzhan için ya.
Tamam ekeriz.
Niye ekmedik ki ya?
Biz onu hatırlıyorum, yukarıda evli bağının orada yiyorduk.
Evet. Aslında ekilebilir yani.
Evet, burada arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Uğurlu, Kefken, Cebeci istikametine ilerleyeceğiz. Kandıra'yla şu an işimiz yok. Kandıra tarafından dönebiliriz belki.
Gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana.
Evet. Tesla bir müzik dinletmedi. Arkadaşlar bakın fındık ağaçları. Belki de ilk kez düzlükte fındık görüyorlar arkadaşlar.
Vallahi.
Bizim burada bayırlara değil de düzlüğe ekiyorlar ya, değil mi bu? Çok fazla var öyle. Bak şuralarda da var. Fındıklılar. Ama burada belki verim düşüktür.
Olsam bir ileride fındık tarlası al çocuğum bir tane.
Niye ya? Ne yapacağım fındığı?
Geliriz toplarız.
Baksana şunlara. Bir de araları da açık ha. Tam böyle temiz.
Tam ideal bir fındık tarlası.
Eskiden bizim vardı bir yerde, hatırlıyor musun? Hani evli bağının üstünde böyle bayır da vardı. Ve yiyorduk yani.
Tabii tabii aynen.
O kadar güzeldi ki.
Çuval çuval geliyordu oradan.
He, aynen öyle. Ne oldu, o tarla duruyor değil mi bu?
Balkona koyuyordu.
O duruyor ama fındıklar artık <laughs> kurudu.
Kurumuştur.
Allah Allah.
Bakım zor tabii.
Bakım istiyor fındık. Öyle bedavadan fındık olmuyor.
Fındıklara bakacaksın sürekli.
He.
Çünkü domuzlar, ayılar bunlar dibinde tabii tabii.
Zaten tam domuzların dibindeydi. Daha
Beklemek gerekiyor. Biz bekliyorduk daha önce. 30 gün, 30-40 gün beklemek zorundasın. Fındık beklemeye gidiyor sürekli.
bol bayağı var. Buralara gelmez ama domuz ya.
Buralar tabii olmaz.
Burada olmaz.
Bir de burası Karadeniz gibi. Baksana herkes evini bir oraya buraya, bir oraya buraya.
Evet değişti.
Yani burası köy değil aslında baktığında.
Değil değil mi?
Denize de bu kadar yaklaşınca aslında.
Değil mi?
Doğru.
Ha yani. Evet, denize az kaldı arkadaşlar.
Öyle
Bakın burada Cebeci, Babalı ve Kefken ayrımı var. Biz Kefken tarafına ilerleyeceğiz. Cebeci biraz daha büyük bir ilçe. Orası biraz daha... Ya denizi tehlikeli Cebeci'nin, bilenler bilir. Ama gece daha eğlence oluyor, öyle söyleyeyim. İşte yemek yerleri daha fazla, eğlence yerleri daha fazla. Kerpe'de suya gelip Cebeci'de eğlenebilirsiniz. Son 15 dakika. Hemen suya atlayacağım. Zaten hazırım gördüğünüz üzere. Evet, buradan dönüyorsunuz. Şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Artık denize çok kısa mesafe kaldı. 7.3 kilometre. Evet, 12 dakika bir süremiz var. Şarjımız şu anda %77. Önce Kumcağız'ı göreceğiz. Sonra Kerpe. 76. kilometredeyiz ve tam bir saat geçmiş. Yakıt değerimizi de gördünüz zaten 18.6.
Kova sağ diyor ama Oğuzhan Kumcağız'ın önünden geçerek.
Hmm.
Arkadaşımız selam verdi. Şimdi evet, burada Kumcağız Kerpe tarafına döneceğiz artık. Kefken gidiyor diğer taraf. İşte pembe kayalara gidiyor. Evet, artık sahildeyiz. Şimdi Kumcağız'ı göreceğiz. Burası da geniş plaj. Hani ailecek gelirseniz burayı tercih edebilirsiniz. Güvenli. Tabii yine sınırlarınızı bilerek. Karadeniz bazen çeker arkadaşlar. O çekmeyi yaşarsanız, iyi bir yüzücü olsanız da rahatsız edebilir. Uf, deniz çok güzel görünüyor valla. Bakalım kalabalık durumu nasıl? Şöyle arabamızı çekelim bir saniye. Evet, sahil şu an arkadaşlar sakin. Şöyle sizlere gösterebilirim. Bakın görüyorsunuz. Tam ailecek girebileceğiniz tarzda. Biz biraz daha kalabalık olan Kerpe'ye gideceğiz ama orada dalga daha az oluyor. Hem bakalım kıyaslamış oluruz denizleri. Buranın dalga seviyesi bu şekilde şu anda. Bu yolun devamında zaten Kerpe olacak. Ama bayağı sıcak ha. 30 derece hissedilen daha fazla ya. Kollarım yandı bir anda.
Evet, burada arkadaşlar kalabalık hemen arttı. Kerpe her zaman yoğun oluyor. Aracımızı hemen park edelim. 100 metre ileride hemen bir denizimize kavuşacağız. Otoparkınızı tamamen ücretsiz yapabiliyorsunuz. Herhangi bir cezası ya da yasal sorun yok. Ücretler çok uygun. Bak, cumartesi günü otoparkta yer bulamadık. Buraya park etmiştik. Bakalım bu sefer biraz daha yakınlarda bulabilecek miyiz park yeri?
Burası full doluydu olsa. Bak bomboş.
Evet canım ya. Park edememiştik ya.
Demek ki ama biraz daha az olacak şu an.
Kesin daha az olacak ya. Hele 3'ten sonra falan çok rahatlarız. Şuraya park etmiştik ya, bak yine amca oraya şey koymuş, tuba koymuş. Bir de saksı koymuş.
Aynen park edilmesin diye.
Ya tam şeye denk geldik, emekli amcaya denk geldik yani. Diyor ki kalıcı mısın sen diyor. Daha dur bakalım, yeni geldik. Evet, şimdi aracımızı park ettik. Ücretli bir parka. Burası 100 lira arkadaşlar. Denize yakın olsun istedik. Aracın her noktasını açtık. Boşaltıyoruz şimdi eşyaları. Evet, ön bagaj boşaltılmış artık. Şöyle varış bilgileri vermeden olmaz. %74'te vardık. Daha 370 km menzilimiz var arkadaşlar. Long range olmanın güzelliğini yaşıyoruz. Bakın burada mevcut sürüşümüzde de 84 km yol gelmişiz. 1 saat 19 dakika. Zaten 5 dakikası burada durdu. Ve 18.7 kWh saat yakıtımız var. Hadi gidelim denize. 80 km denize gelmek ve bu kadar güzel bir plaja gelmek çok güzel. Şimdi göreceksiniz plajı. Şimdi arkadaşlar simitimi aldım. Denizden çıktık. Tabii ki kahvesiz <laughs> olmaz. Kahvemizi de aldık. Bizimkiler bakın burada. Şu an görüyorsunuz. Hatta babamla şu an Alparslan yer değiştirdiler bak görüyorsa. <laughs> Babam yattı hemen. Onlara şezlong kiraladım. Arkadaşlar şezlong kiralamak aşırı derecede ucuz. Yani 100 liraya hem bir şemsiye iki şezlong kiralayabiliyorsunuz. Yani oldukça uygun, hatta yer bulamıyorsunuz. Bulduğunuz anda hemen kiralayın. Saat 3'ten sonra 2'den sonra biraz daha sakinleşiyor. Deniz mükemmel. Sıcaklık da kesinlikle gelin. Bilmiyorum, çok keyif alıyoruz şu anda. Deniz yoruyor insanı. Belki de 1,5 saat yüzdük değil mi? 1-1,5 saat. Ortam gayet sakin ama cumartesi günü ve pazar günleri aşırı derecede kalabalık. Yani ailecek geliyorsanız pek cumartesi pazar uygun olmuyor. Yüzemiyorsunuz çünkü kulaç atamıyorsunuz. Bugün gene fena değildi. Yakınlarda gideceğiniz en güzel denizlerden biri. Tabii ki bir Ilıca değil. Ilıca'ya ayrı bir kategoriye koyuyorum. Burada atlı polislerin olduğunu bilmiyordum. İlk kez görüyorum. Arkadaşlar sizin için sudan çıktım. Hemen bir görüntü almaya geldim. Hemen üşüdüm. Girmem lazım. Dışarısı sudan daha soğuk. Şu an var ya, denize gidip gitmeyenlerin acayip canı çekiyor. Şu dalgaları çok özlemiştim ben videoları izlerken. Arkadaşlar sizlere şöyle denizde biraz görüntü alayım. Güneş daha yeni çıktı. Hep kapalıydı ama su çok sıcak. Hatta şöyle atlayayım. Oh, <laughs> görüntü süper çıkıyor.
Umarım görüntüyü beğenirsiniz. Şöyle insanları da çekmek istemiyorum. Kimseyi görüntü anlamında rahatsız etmeyelim. Boş alanları çekelim. Evet, şu an Kerpe'deyim arkadaşlar. Kerpe plajında. İşte sol tarafta mangal yapacağınız alanlar var. İşte sağ tarafta kayalık var. Arkadaşlar burada su uzun süre sonra derinleşiyor. Çok uzağa. Boş alanlarda insanları çekmeden görüntü almaya çalışıyorum. Oy veriyorum. Evet, denizden görüntülerimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de güzel bir tatil geçiriyorsunuzdur. Denize girdik, yorulduk ve artık Adapazarı'na doğru ilerliyoruz. Oldukça keyifliydi. Fiyatlandırma olarak şöyle bahsedebilirim. Simit 15 lira, lavabolar 10 lira, bir şemsiye, iki şezlong 100 lira. Güzel, uygun fiyatlı. Günübirlik bir tatil yapabilirsiniz. Yakıt zaten evden. Evet, çok güzel bir gün batımı var. Bizim acelemiz olmasa aslında bu gün batımında zaman geçirmek keyifli olacaktı. Yine kumcağızın içinden geçip geldiğimiz yollardan geri dönüyoruz. Arkadaşlar dönüş tabii ki de biraz daha kalabalık olacak. Şöyle biz hızlanarak devam edelim. Ya bu arabayla sollama yapmak müthiş keyifli. İmkanınız olup bir kullanın. Özellikle çift motor. Müthiş keyifli oluyor. Tabii tek motorlu da standart araçlara göre çok daha iyi olacaktır. Şu an camımız açık. Güzel rüzgarı dinleyerek devam ediyoruz. Çok fazla tehlikeye atmayacağım. Standartlar içerisinde devam edeceğim. Burası aşırı derece keskin. Neredeyse 90 derece dönüyorsunuz. Şöyle yeşilliğin keyfini çıkaralım biraz. Şimdi bu kısımda arkadaşlar sizlere görüntü almayacağım. Biraz daha yola odaklanacağım. Geliş geliş olduğu için karşı tarafın da hatasını telafi etmemiz gerekebiliyor bazen. Arkadaşlar Kaynarca'ya geldik şimdi. Şu anda %71 bataryamız var. Yanılmıyorsam oradan 74 ile çıkmıştık. Demek ki biz bayağı bayır çıkmışız. İnişte hiç enerji harcamamışız. Baktım tüketime 20 km gelmişiz ve 16 yakmışız. 16 oldukça düşük bir tüketim. 45 dakikalık bir yolumuz var Adapazarı merkeze. Arkadaşlar sürekli bu hızlarla gidiyorum. 120, 130, 140 yolun imkanı ne varsa içerideki aileyi sarsmadan güvenlik sınırları dahilinde ilerliyorum. Tesla verimli bir araç. Çok fazla yakıt tüketimi yok.
Opel Corsa da iyi gidiyor ya. Bu da en az 150 ile falan gidiyor ya. Corsa'lara motor büyük geliyor arkadaşlar. B2 turbo koyuyorlar. Yani bildiğiniz 3008'deki motoru adamlar Corsa'ya koymuşlar, o yüzden müthiş gidiyor. Evet arkadaşlar, şu anda artık Korucuk yoluna geri dönmüş olduk. Neredeyse o Shell petrolün oraya geldik. İleride gözüküyor. Aslında bayağı hızlı geldik bu arada. Saatimiz 8:25. Ortalama 10-15 dakika içerisinde gelmiş olduk. %63 bataryamız hala var. 12 kilometre bir mesafemiz var. Çarşıda bir yere uğrayacağız. Şu an için her şey keyifli. Tesla aile kullanımı için en ideal araçlardan biri. Yani çok aşırı derecede geniş, konforlu bir şekilde yüksek hızlarda daha gidebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Arifiye'deyiz. Birkaç market alışveriş yapıyoruz ama dikkatimi şu çekti. Buradaki lavabo ücreti 2,5 liraymış. Evet. Durumlar böyle. Arkadaşlar yollarda takipçi arkadaşlarla karşılaşa hepsiyle selamlaşarak, hatta keşke videoyu çekseydim. Bir Leoncu arkadaş vardı. Umarım videoyu izler. <laughs> Sinyallerle selamlaştık, arkamdaydı. Bu arada Line'ye gelmiş. Enes gelmiş bak. Onun arabaya da video çekebilirim aslında. %54 bataryamız ve 268 kilometrelik menzilimizle toplam 174 kilometre yol yaptık. 18.1 yapmış olduk arkadaşlar. 31 kilowatt saat toplamda yakıtımız oldu. Artık aracımızı garajı park edip şarj etme zamanı. Sabahleyin tekrar depomuz full bir şekilde devam edecek. Vlogumuzu artık sonlandıralım. Ekranda gördüğünüz üzere 31 kilowatt saat bir yakıt tüketimimiz oldu sabahtan akşama kadar. Tüm yol tüketimimiz bu. Bunun sonucunda şöyle bir kanıya ulaşıyorsunuz. Biz Tesla'yı sürekli evde şarj ediyoruz. Kilovatı 3.11 lira. 3 liradan hesaplayalım. Çok kuruşlara girmemize gerek yok. Ortalama 93 lira. Yani 31 kilowatt olduğu için 3'e çarptığımızda 93 liraya denk geliyor. Hadi 100 lira diyelim. 100 liraya arkadaşlar ortalama 180 kilometre yolu gidip gelebiliyorsunuz Tesla'yla. Yakıt değerleri müthiş. Bunları zaten sizler biliyorsunuz. Elektrikli araçlar ekonomi anlamında düşünüldüğünde çok çok mantıklı araçlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Böyle tüm araçlarla sizlere vlog çekmek istiyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.